Merhaba. Can Dost'ta karnımız acıktı ve dünden kalma bir makarna bulduk. Ama çok kuru ve çok da yenilebilir değil. Can Dost'un süper bir fikri var bu makarnayı yenilebilir hale getirmek için.
Yenilebilir makarna yapalım dedik ve dolapta kalan her şeyi kullanmaya karar verdik. Gerçekten kalanlar bunlar. Üç tane var. Birini yedik biz demin.
Evet, turşu, yoğurt, kekik.
Üç tane kaldı. Taze kekik var. Çok azıcık üstte kullanmak için. Mayonez var. Basit bir makarna salatası yapacağız.
Aynen öyle, makarna salatası yapacağız.
Şu kadarını bırak. Onları da yarın bir şeye koyarız.
Tamam.
Yani şimdi her şeyi kullanacağız derken her şeyi o kadar da kullanmayalım. Ben mayonezden biraz arttıracağım. Olmadı yarın hiçbir şey bulamazsak mayonezle soğan yeriz.
Tamam, olur.
Daha önce yemedim mi? Yememiş gibi için burada böyle milletin önünde yemedim daha önce.
Yo,
Kavga mı edelim şu an? Turşuları küp küp doğrayabilir misin? Biraz zor olacak ama.
ama şimdi bu, bak şöyle, ama bu olmuyor böyle. Şöyle,
Tamam, sonra onları şekle takılı kalma. Kendini dışa vur. Şu an nasıl kesmek istiyorsan öyle kes. Bana ver o duyguyu.
şö şöyle, böyle keseceğim.
Biraz daha küçültsen olur mu onları? Hocan ya bugün sessizsin sen biraz.
Çünkü şu anda çok odaklanıyorum buna. Sen farkında değilsin.
Hani demin, demin öyle...
Ne kadar odaklanıyorum. Şu anda transa girdim.
Tamam da demin diyordum ben keserken konuşurum.
Hayır, konuşamıyorum. Transtayım şu an. Turşu transındayım.
Ben hazırım şu an.
Neye?
Seni bek...
Yemeğe mi?
Evet.
Hayır.
Kendimi adamaya hazırım.
Dur dur dur.
Turşu bitti.
Yani
Yarın ne yiyeceğiz? Allah kerim o zaman.
yani istiyorsan Migros'a bir gidip bir gidip al.
Ben bu saatte kalkıp Migros'a falan gidemem.
Ha. Peki tamam.
Ya sen gidersin ya da şuradan internetten söylersin sanal marketten.
Öyle yaparız o zaman.
Ya bunun üstüne film izleyeceğiz falan diyorsan öyle. Şu an her şeyimizi hallettik onun içinde bence.
Bir şey söyleyeyim, çok güzel gözüküyor. Yalnız sana kötü bir haberim var.
Ha.
Ben makarna salatası da sevmem. Niye böyle yaptık?
Şimdi bak. Bizim oralarda bir laf vardır. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Sen bana bugün telefon ettiğinde dedin ki abi ben sana geliyorum açım. Akşam oturalım film izleyelim ama açım dedim.
Tamam, bunu yerim ben.
Bunu yiyeceğiz. Sen çünkü misafirsin. Umduğunu değil ne umuyordun mesela gelirken? Bunu ummuyordun.
Evet.
Ama sen <laughs> bunu buldun. O yüzden bunu yemek zorundasın şu an.
Daha gene döküyorsun hala.
Ben seni iş başında görmek istiyorum çünkü. Şimdi bak bir tutam sen al.
Tamam.
Bir tutam ben alıyorum. Gel şöyle, şöyle gel.
Tamam. Tamam. Öyle olmaz ama. Böyle olur.
Ha, böyle. Dök.
Hani güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Bugün makarna salatası yaptık. Gayet güzel oldu bence.
Yaptık. Ben yaptım.
Ben kestim, Can Dost yaptı.
Yani öyle diyoruz şimdi millet şey olmasın diye.
Can Dost'a göre çok güzel oldu. Ben makarna salatası pek sevmiyorum. Bana göre evet.
Ama beğendin. Beğendi. Yani afiyet olsun. Siz de yapın, siz de yiyin. Çalışın, sizin de olsun.
Bir dahakine görüşmek üzere.
Görüşürüz.